Ateş geçti anneciğim, bitti. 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 Hiç anlamadan geçti.
Kocamandı.
<laughs> Kocaman.
Direni de çektiler.
Hepsi bitti çok şükür.
Ah.
Geçirdik.
Bu taşla on yıldan beri beraber yaşıyoruz. on yılda bu kadar büyüyebildi. Ee, son bir buçuk günde bir ağrı tuttu. Ondan öncesinde herhangi bir ağrı yoktu. Edirne birinci Murat Devlet Hastanesi'nde başarılı bir operasyon geçirdim. Normal şartlarda yarım saat kırk dakika süren ameliyat olması gerekirken bu taşı çıkartmak için doktorumuz üç buçuk saat kapalı bir şekilde uğraştı ve çıkarttı. Çok teşekkür ediyorum kendisine ve acildeki ekiplere. Doktorum Oğuzhan Alp Öztürk. Çok teşekkür ederim. Çok başarılı bir doktor. Pazartesi geldim. Sonrasında salı ultrason ve kan vermek için geldim. Salı günü acilden yatış yaptık ve yine salı akşamı dokuzda ameliyata girip, eee, çarşamba birde çıkmış oldum. Şu an çok iyiyim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Bayağı şişmiştim. Ama şu an daha iyi hissediyorum ve hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı. Buyurun. Küçük yaşta hastalanmıştı benim kızım bu konuyla ilgili. Hiç bizi rahatsız etmediği için hep erteledik ama pişmanız. Bugüne kısmetmiş. Ani bir sancıyla hastaneye geldik. Doktorumuz sağ olsun, eksik olmasın. Oğuzhan Alp Öztürk saat gece dokuzda ameliyata aldı. birde çıktılar. otuz dakikalık ameliyat dört saat sürdü. Ama kapalı yaptı ve bu taşı kapalı ameliyatla kızımı kurtardı. Ona ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Hastane harikaydı. Çok teşekkür ediyorum bütün herkese, bütün çalışanlara. Bu kadar büyük taşa ben çok <laughs> şaşırdım. Herkes çok şaşırdı. Ben de sizi çekeyim, hatıra kalsın diyorum ama çekemiyorum ki karanlık çıkıyor, ışık oradan geldi.
Daha güzel çekiyor.
Birden alırım oğlum lan. Hadi Özlem çek bakayım.